Hazreti İbrahim benim Rabbim öldürür ve yaratır dediğinde Nemrut ben de öldürürüm, ben de yaratırım dedi. Birisini çağırırım, öldürün derim, öldürürler, bırakın derim, bırakırlar. Yaratmış gibi, hayat vermiş gibi olurum. Demagoji yapıyordu. Hazreti İbrahim'in kastettiği bu değildi. Yoktan var etmeyi kastediyordu Hazreti İbrahim. Nemrut laf cambazlığı peşindeydi. Hazreti İbrahim kestirmeden gitmek için, onun sesini kesmek için dedi ki benim Rabbim güneşi doğudan doğuruyor, batıdan batırıyor. Hadi sen tersini yapsana. Febuhitellezî kefer buyuruyor Kur'an. Kafir şaşırıverdi. Ne diyeceğini bilemedi, afalladı. Demek ki Allah'ı inkar etmiyordu. Allah'ı inkar eden birisi olsaydı ne Allah'ı ne Rabbi derdi. Bu dediğin şeyi tabiat yapıyor derdi. O dediğin olay güneşin doğudan doğması, batıdan batması tabiat olayıdır derdi. Öyle demedi, sustu kaldı. Benim Rabbim Allah güneşi doğudan doğuruyor, batıdan batırıyor dediğinde Hazreti İbrahim buna itiraz edemedi Nemrut. Demek ki Allah inkar etmiyordu. Firavun da aynı şekilde. Firavun Hazreti Musa'ya ve ma Rabbul Alemin dedi. Evet. Senin bu Rabbul Alemin dediğin nedir? Yani biz bir Allah biliyoruz. Ama sen başka bir Allah'tan bahsediyorsun. Bizim bildiğimiz Allah gökleri yaratmış, gökleri, tabiatı, tabiat hadiselerini idare ediyor. Sen ise insana kanunlar gönderen bir Allah'tan bahsediyorsun. Bizim bildiğimiz Allah tabiatı idare ediyor. Sen ise insanı idare etmek isteyen, insana kanunlar gönderen, peygamber gönderen, kitap gönderen bir Allah'tan bahsediyorsun. Ve ma Rabbul Alemin. Sen bu Rabbul Alemin dediğin nasıl? Bu bizim bildiğimiz Allah değil. Laiklerin inandığı Allah ile İslam'daki Allah inancının farkı. Laiklerin inandığı Allah da böyle. Tabiatı idare ediyor. Rızkımızı gönderiyor. Her şeyi güzel yapıyor, ediyor. Hizmetçi olan bir Allah'a inanıyorlar. Her şeyi yapıyor ama insana karışmıyor. Peygamber ve kitap göndermiyor. Yahut da peygamberi kitabı kabul edenlerden iseler, onlar da o hükümlerin bugün geçerli olmadığını söyleyerek aslında kitabı ve peygamberi saf dışı ediyor. Ondan sonra istediği gibi yaşıyor, istediği gibi hükmediyor.
Firavun'un inandığı Allah da böyleydi.